Herkese esenlikler değerli insanlar. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta bir Kur'an yırtma olayı oldu ve bundan dolayı bütün İslamcı İslamcı camiye dikkat edin arkadaşlar, Müslümanlar demiyorum. Her dönem her dönem ben video yaparken veya eleştirirken Müslümanları ve İslamcıları bir tarafa ayırdım sürekli. Çünkü bizim ailemizde anamız, babamız, kardeşlerimiz bilmem ne de Müslümandır. Bunlar ayrı bir kategoridedir. Bunlar kandırılmış inananlardır. Biz bu işten ekmek yiyen, bu işi kullanan, Kur'an'ı ve hadisleri kendi zihniyetlerine uyarlayan insanlarla mücadele ediyoruz. Bir de bu dinin kendisiyle, yani dinin özü ile cilalanmış, hoş gösterilmiş şekliyle değil, dinin özü ile mücadele ediyoruz. Yani Kur'an'ı insanlara anlatmaya çalışıyoruz ve siyasal İslamcıların dünyadaki dehşetini anlatmaya çalışıyoruz. Bu dinin kesinlikle ve kesinlikle barış dini olmadığını, saygı duyulacak bir din, saygı duyulacak bir kitap olmadığını söylüyoruz. Ha, yapılan eylem doğru mudur, yanlış mıdır? Bu ayrı bir konu. Yanlış olduğunu söyledik zaten. Ama saldırılara baktığımız zaman, saldırılara baktığımız zaman görüyoruz ki daha çok mücadele edilmesi gerekiyor. Şimdi arkadaşlar size Paris'te eşi öldürülen insanın Müslümanlara yazdığı mektubu okuyacağım bu videomuzda. Ee, zaman eğer fazla e, şey yapmazsa, uzamaz ise e, tek videoda bitirebilirim bu konuyu. Yoksa ikinci bir e, video bunun devamı olarak gelecektir değerli insanlar. Bakın nasıl bir mektup yazmış Müslümanlara. Ee, yaklaşık bir haftadır bütün İslam sitelerinde yapılan e, küfürleri, hakaretleri, tehditleri, insan kellesi alma yoluna çıkanları tek tek okudum. Onlara yanıtımız toptan olacak. Bakın, bir İslamcı tarafından katledilen, eşi katledilen şahıs Müslümanlara, yani eşini katledenlere nasıl bir mektup bırakıyor, nasıl bir ders veriyor bizlere. Tüm insanlığa ders veriyor aslında.
Cuma akşamı harika bir insanın, hayatımın aşkının, oğlumun annesinin hayatını çaldınız. Ancak benim nefretimi kazanamayacaksınız. Kim olduğunuzu bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Ölü ruhlarınız, ölü, ölü ruhlarsınız siz. Eğer sizin uğruna gözünü kırpmadan öldürdüğünüz Tanrı bizi yaratmışsa, eşimin vücudundaki her kurşun onun kalbinde bir yaradır. O yüzden hayır, size sizden nefret etmemin vereceği tatmin duygusunu yaşatmayacağım. Bunu istiyorsunuz ancak nefrete öfkeyle karşılık vermek sizi bu hale getiren cehaletle aynı şey olur. Benim korkmamı, etrafıma şüpheyle yaklaşmamı, güvenliğim için özgürlüğümü tehlikeye atmamı istiyorsunuz. Kaybettiniz. Günlerce ve gecelerce beklemeden sonra onu bu sabah gördüm. Cuma günü evden çıkarken olduğu kadar on iki sene önce ona aşık olduğum günü kadar güzeldi. Elbette mahvoldum. Bu küçük zafer de sizin olsun. Ancak kısa süreceğini bilin. O her gün bizimle olacak ve biz sizin hiçbir zaman sahip olamayacağınız özgür ruhlarla birbirimizi cennette bulacağız. Biz ikimiz, oğlum ve ben, dünyadaki tüm ordulardan daha güçlü olacağız. Siz, size daha fazla zaman ayırmayacağım. Çünkü uykudan kalkan oğlumun yanına gitmek zorundayım. Yalnızca on yedi aylık. Her gün yaptığı gibi yemeğini yiyecek. Her gün yaptığımız gibi oyunlar oynayacağız ve bu küçük çocuk tüm hayatı boyunca mutlu ve özgür olacak. Onun nefretini kazanamayacaksınız. Aslında arkadaşlar bu sesleniş, canilere sesleniş dünya insanlığına ders olmalı. Ve dünya insanlığı bu cehaletin önünü almalı. Tedbirler almalı. Bakmayın siz bizim dinimiz barış dinidir bilmem nedir dediklerine. Kitapları öyle demiyor.
Öyle demiyor kitaplar. Dinleri öyle demiyor. Hazreti Ayşe ile Hazreti Ali barışamamış bu dinin içerisinde. Hazreti Ali ile Muaviye barışamamış bu dinin içerisinde. Mezhep liderleri barışamamış bu dinin içerisinde. Birbirlerini öldürmüşler. Katletmişler. Hala da devam ediyorlar. Türkiye'de yaşadığımız İslamcı katliamlar, Allahu Ekber diyerek insanları yakanlar, Çorum'da, Maraş'ta, Malatya'da, Sivas'ta, İstanbul'da, Urfa'da, Suruç'ta insanlar, biliyorsunuz Suriye'de de diri diri iki tane askerimiz yakıldı. İslamcı cihatçılar tarafından. Efendim dinimize saygı duyun. Siz insanlığa saygı duyuyor musunuz ya? Önce insanın yaşam hakkına bir saygı duyun. İnsanın yaşam hakkına saygı duyun. Sizin kitabınız insanın yaşam hakkına saygı duymuyor. Onları öldürün diyor. Yani Müslüman olmayanları öldürün diyor. Bundan sonraki videomda bu uzun sürecek biraz. Tek tek açıklayacağım. Kur'an'da ve hadislerde Müslüman olmayanların yaşam hakkının olmadığını tek tek açıklayacağım. Şimdi bir de yorum okumak istiyorum arkadaşlar. Diğer yorumlar çok can sıkıcı yorumlar olduğu için şimdi benim videonun altına yazılmış bir yorumu okumak istiyorum. Değerli insanlar, lütfen ve lütfen iyi değerlendirin. Çok iyi değerlendirin. Bu dinin tarihine inin, tarihine. Tarihinde neler olmuş, kimlerle kimler savaşmış, kimler kimleri katletmiş. Bir görün. Hoşgörü var mıdır, yok mudur görün. Hala görüyoruz. Hala görüyoruz. Bakın ne diyor? Peki buradan şu yorumu okuduğum zaman dava açan, Kur'an yaktı diye ayağa kalkanlar şuna ne diyecekler? Bakın ne diyor? Yasin Gündoğdu diye bir tanesi yorum atıyor. En e, böyle okunabilecek, yani ekranda okunabilecek yorum budur. Diğerleri daha berbat. Bakın ne diyor? Yasin Gündoğdu. Benim için diyor. Bu hayvan Alevidir.
Bu hayvan Alevidir. Tipinden belli, konuşmasından belli. Bunu nasıl ayırt ediyorsa orası kendisine kalmıştır. Normalde Aleviler her zaman İslam düşmanıdırlar. Yakındır. Hepinizi bitireceğiz, yok edeceğiz. Zafer Müslümanların olacak. Arkadaşlar, hala bu dinin gerçeğini öğrenememiş. Bu dinin peşinden gitmeye devam edenler cennet uğruna. Cennette lüks bir hayat uğruna. Olmayan cennet. İnsanların yaşam hakkını elinden alanlara hoşgörülü bakmayın. Bu dinin, bakın Müslümanlar size söylüyorum. Sizin, siz diyorsunuz ki saygı duyun dinimize, inanmıyorsanız da saygı duyun diyorsunuz. İnsanları katledin diyen bir dine insan saygı duyar mı? Size soruyorum. Şimdi aynı sizin dininizin yerinde Hristiyanlar dese ki bizim dinimiz doğrudur, sizinki değişmiş, uydurmadır. Hristiyanların dışındaki inançların katledilmesi gereklidir dese, cihatçı olsalar sizin gibi ve sizin dininizi sürekli yok saysalar, karalasalar, hakaret etseler ne yaparsınız? Empati yapın biraz. Bakın sizin dininiz kendisinden başka her, hepsini yalanlar. Hepsini. Onları insan yerine de koymaz. Bunları tek tek açıklayacağım. Zaten videolar yaptık ama yeri geldi bir daha açıklayacağım. Bakın sizin dininiz Maide suresi on dört ve altmış dördüncü ayetleri açarsanız orada ne diyor bakın. Hristiyanların ve Yahudilerin on dörtte öyle işte Yahudilerin, altmış dörtte Hristiyanların ayetlerde Hristiyanlar. Kıyamete kadar onların aralarına diyor kin ve nefret saçtı. Bir tanrı herkesin, dünyada yaşayan bütün insanların tek bir anadan babadan geldiğini söyleyen bir tanrı kendi yarattığı kullarının bir kısmına kıyamete kadar, hadi diyelim ki Yahudiler Musa döneminde inatlaştılar, bilmem ne yaptılar, Musa'ya çok çektirdiler, inanmadılar falan filan, onlara dedin diyelim ki. Peki ondan sonra gelen nesillerin ne suçu var? Kıyamete kadar nasıl olur da iki inancın insanlarına arasına kin ve nefret tohumu ekersin? Senin tanrın böyle bir tanrı. Sen böyle bir dine inanıyorsun.
Ve ondan sonra karşınızdaki insanlara diyorsunuz ki dinimize saygı göster diyorsunuz. Siz insanların yaşamına saygı gösterin önce. İnsan, en büyük insan hakkı yaşama hakkıdır. Siz onu gasp ediyorsunuz. Hodri meydan, en ulemanızı getirin tartışırım. En ulemanızı. Kendi kanallarınızda. Buyurun. Bu din hoşgörü dini midir? Barış kardeşlik dini midir? Yoksa, yoksa kendisinden olmayanların hepsinin katledilmesi ya da kendisine bir nevi haraç veya vergi yoluyla veya cizye yoluyla bilmem neyle bağlanması mıdır? Ayetlerle ve hadislerle bunu sizlere tek tek ispat ederim. Kim çağırıyorsa çağırsın, Diyanet çağırsın, oraya da giderim. Hangi şeriatçı, hangi cemaatçi, tarikatçı, lideri, uleması, kimse, kim varsa buyursun, herkese hodri meydan. Ama adam gibi tartışmak üzere. Adam gibi. Orada öyle demiyor. Orada şunu demek istedi demeden, avliye reddiye yapıyorum demeden, bu ayet nes olmuş demeden, adam gibi Kur'an'da ne yazıyorsa, hadislerde ne yazıyorsa buyurun hodri meydan. En Arapça bileniniz geldi. Geldi iki videoda iki saat iki sefer tartışmadan sonra kaçtı gitti, dayanamadı. Hadisleri ve ayetleri gözünün önüne koyduğumuz zaman yapacak bir şey kalmadı. Sadece yemin ederek kaçtı gitti, böyle değildir diye. Bir daha sesleniyorum. Hodri meydan. Buyurun alın cübbenizi gelin. Öyle çıkıp onu bana ona buna adres göstermek yok işte bilmem öldürsen ne olacak ya? İbrahim Atabey'i gittin katlettin. İlk ve son katlim mi olacak yani? He? Az mı insan katlettiniz? Bilmiyor muyuz yani? Uzaydan mı geldik biz? Hepsini biliyoruz. Buyurun kaynaklarınızı alın gelin. Kur'an ayetleri ortada. Hadisler ortada. İslam tarihi ortada. İslam'la, İslam tarihinde İslamların yani Müslümanların kendi arasındaki savaşları ortada. Bunları görmezden mi gelelim yani? Var mı yüreğiniz tartışmaya? Hodri Meydan en büyük kanalda gel açın T R T'yi, T R T'de, T R T'de tartışalım. Var mı yüreğiniz? Hı? Evet arkadaşlar, bu, e, bu yayının ikinci videosu gelecek. Orada İslam dininin kesinlikle hoşgörü dini olmadığı, savaş dini olduğu, terör dini olduğu, bütün İslamcı teröristlerin Kur'an okuyarak teşkilatlandığı, Kur'an okuyarak o yola gittiğini göstereceğiz. Ayetlerle birlikte. Öyle değildi diyenler gelsinler karşımıza. Gelenler hepsi ayetleri büktüler. Ayetlerin anlamlarını sapıttılar. Adam gibi çıkıp ben bunu savunuyorum, evet böyledir, bu böyledir, İslam tarihinde de böyle olmuştur. Bunu savunuyorum, Allah böyle diyor, böyledir diyen bir tane Müslümana rastlamadım daha. Sürekli ayetleri sapıtıyorlar. Orada öyle anlamayın, orada şunu anlayın, Arapçada şöyledir, bilmem Türkçe'de böyledir falan falan gibi ipe un seriyorlar. Evet, esen kalın değerli insanlar. İkinci videoyu bekleyin.